Allah'ım ne yapacağım? Bir türlü yüzüne bakıp seni seviyorum diyemiyorum. Mektup yazsam uzun uzun yazarım hem de. Sonuna da kocaman yazarım. Ama olmaz. Söyle diyor, yaz demiyor ki. Peki şey yapsam? Yok canım, daha neler. Yok, yok. Daha kolay bir çözüm olmalı. Ama ne? Madem yüzüne karşı söyleyemiyorum. O zaman...
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba mı?
Yani selam.
Bankadan mı arıyorsunuz hanımefendi?
Ya öyle dalga geçme. Önemli bir şey var.
Peki. Dinliyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Neymiş?
Bunu daha önce kimseye söylemedim. İki defa söyleyeceğim için nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Çok zor geliyor.
Anlıyorum. Dene bakalım.
Ee, ben... Ben e, seni...
Şimdi söyle. Dinliyorum.
Ama ben... Ben sen çalışma odasında diye...
Seni dinliyorum. Hadi artık söyle.
Seni seviyorum Orhun Demirhanlı. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni seviyorum Orhun Demirhanlı. Seni seviyorum Orhun Demirhanlı. Seni çok seviyorum. Aslında ben hep içimden söylüyordum. Hiç durmadan. Hareketlerimle, beden dilimle de belli ediyorumdur diye de hep utanıyordum. Utanıyordum ama bir yandan da inşallah anlamışsındır diyordum. Yani hem anla istiyordum hem anlama. Öyle karışıktım işte. Bir de şey var. Bazen bana öyle bir bakıyorsun ki işte o zaman mümkün değil. Saklayamam duygularımı. O kelimeler dudağımdan dökülüverecek diye ödüm kopuyordu. Ödüm kopuyordu ama bir yandan da söyleyiversem keşke diyordum. Söylesem de kurtulsam. Kahve getirdiğimdeki bakışlarım mesela. İple çekiyordum kahve saatlerini.
Rahatsız etmiyorum değil mi? Kahve saatini geçirmeyeyim dedim. E, Ali'ye de favori poğaçasından yaptım. Zeytinli. Sen de ister misin?
Kahve yeterli. Eline sağlık. Bu kadar mı? Başka hoşlandığın anlar olmuyor mu birlikteyken yani?
Olmaz olur mu? Bir sürü. E, birlikte yürümemiz mesela.
Şu sihirli kutu fikrini ciddi ciddi değerlendireceğim herhalde. Bir saniye bile senden uzak kalmaya tahammülüm yok. Hep yanımda olman lazım.
Gerçek olmayacak şeylerin hayalini kurmasak mı?
Gerçek olamayacağını kim söyledi?
Aslında haklısın. Gerçek olabilir. Hatta gerçek. Sihirli bir kutum var. Tam şurada. Benimki de burada. Ve hep yanımdasın. Seninle geçireceğim zamanları beklerken yerimde duramıyorum. Gözüm hep saatte oluyor. Hadi diyorum. Hadi bir an önce zaman geçsin, o gelsin. Uyanıp gözlerimi açar açmaz ilk sen geliyorsun aklıma. Her yeni güne umutla başlamamın en büyük nedeni de sensin. Çünkü her sabah gözümü açıyorum ve
Ve
sen varsın. Sadece sen.
Bak yine aynı şeyleri hissettim.
Nasıl yani? Nasıl hissettin?
Az önce anlattıklarım gibi işte. Öyle.
Anladım da nasıl? Kelimelerle istiyorum.
Ama anladın işte.
Tamam. Madem yeni kelimelerle söylemeyeceksin, az önce söylediklerini tekrar söyle. Hani zorlukla söylemiştin ya. Göründüğü kadar zor değilmiş değil mi? Tekrar söyleyebilirsin bence.
Seni seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hem de çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.